TL vermem lazım. Ben dedim bende peşin para yok. Şey var mı? Kart, Visa kart çekelim. O yok diyor. Bana peşin lazım. Tamam mı? O zaman bankamatike getir. Gittik bankamatike, Akbank falan filan, paramatik. Yok dedim, ben Asya Bank'tan çekerim. Banka Asya'dan çekerim. O böyle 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 bakıyor. Hizmetli tanımıyor. Diyor ne yapacaksın onu diyor. Ya ben ondan çalışıyorum, ondan çekeceğim dedim.
Allah razı olsun.
Tamam dedi. Gittik 4-5 köşe aşağı indik. Paramı çektik. Geliyoruz mağaza doğru. Ben Türk okulunda okumadım. O yüzden biraz Türkçem biraz şey yamuk ya. Özür diliyorum abi.
İyi iyi, gene bunlar iyi. Bunlar.
Böyle gidiyoruz. Onu bana böyle bakıyor ya, onlardan okullar sizde var mı diyor. Ben de dedim tam onu bekliyorum ya, o soracak diyor. <laughs> Tabii ki var dedim ya. Hem de 25 tane var dedim abi. 15, 16 şey ortaokul, 7 tane kreş, bir tane üniversite var dedim abi. Çok güzel dedim. Bunu böyle bakıyor. Ya şimdi onlar çok bozuldu diyor. Nasıl bozuldu ya? Bizde bozulmaz. O diyor ya şimdi İsrail'le çalışıyor. Aa burada dur dedim. İsrail Allah'ı tanıtıyor mu? Yok. Peygamber Efendimiz tanıtıyor mu? Yok. O zaman onlar tanıtıyor. Seni aldamışlar, kandırmışlar dedim. Deyince gerçekten mi diyor. Ya benim 5 çocuğum oradan namaz öğrendi. Ben kendim oradan İslam'da tanıdım abi. Anlıyor musun dedim. Ben abi Rus gibi yaşıyordum abi. İçkini Rus gibi içiyordum abi. Ama onlar sahip çıktılar, ben Allah'ı tanıdım. Namazı bilmiyordum, abdesti bilmiyordum abi. Ben 10 kardeşim var. Şimdi herkes namazına. Deyince o bana tamam abi anladım dedi. Siz aldanmışsınız dedim gerçekten. Bunu duyması lazım abi. Bizim ağzımızdan duyması lazım abi.
İşte buradan gidiyor Türkiye'de tebliğ yapıyor abi. Oradakiler anlatıyor.
O yüzden abi.
Bizden daha etkili oluyor siz öyle söylemeniz.
Evet gelmesi lazım mutlaka abi.
Tabii.
Abi gerçekten abi. Siz gördünüz bunu. Başkası da görsün abi. Görmeden ölmesin abi. Gerçekten abi. Ahirette de abi bizim yakamıza yapışmayacak abi. Tamam diyecek. Ya şey var ya, ahirette cennette girince o bazı şeyler yok oluyormuş abi bazımız. Belki Mehmet abi diyecek ya Allah'ım diyecek. O Kırgızistan'da ulan vardı, barabar yemek yemiştik. Hizmette barabardık, cırgal vardı o. Burada yokmuş. Nerede deyince Allah Subhanahu ve Teala ne diyor? Küçük bir iman varsa küçük yüreğinde, kalbinde abi. Onu da cehennemden kaldırıyormuş. Ne? Dostlar için abi. Siz gibi dostlar için abi. O yüzden abi bekleriz her zaman abi. Arif abi kusura bakma.
O yüzden abicim.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben şöyle sana bir sarılayım.
Estağfurullah.